Emin olun, beraber olursak hiçbir güç bize yetmez. Ülkemiz güzel, coğrafyamız güzel, insanımız güzel, doğamız güzel, güneşimiz, suyumuz, ayımız, her şeyimiz güzel. Milli maçlarda gol atılırken hepimiz seviniriz. Aynı zevki paylaşırız, aynı heyecanı paylaşırız. Beraber olmak kadar güzel bir şey yoktur. Bu akşam da beraberiz, birlikteyiz. Manevi duygularımızın en güçlü olduğu aydayız. Ne güzel söylemiş Yunus Emre. İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin, hangici okumaktır der. Kendimizi bileceğiz, kendimize saygı duyacağız. İnsanımıza saygı duyacağız. Onun düşüncelerine saygı duyacağız. Onun kimliğine saygı duyacağız. İnsan Allah'ın yarattığı en değerli varlıktır. Ve bizim de insan olarak bütün insanlara saygı duyma gibi bir yükümlülüğümüz var. Bu ayda beraber olacağız. Bundan sonraki aylarda da beraber olalım. Birlik olalım, dirlik olalım, güçlü olalım, gücümüze güç katalım. Hepinize afiyet olsun, hepinize saygılar sunarım.
Sayın Genel Başkanım, çok teşekkür ediyoruz.